Kimi zaman bir kahpe pusuda, bir keşif gözetleme görevi sırasında bir operasyonda şehadete eren birçok personelimiz olduğu gibi bazen de böylesine kendini bilmez, hukuka tanımayan, hukuk uygun yaşamasını bilmeyen birisinin sebebiyet verdiği bir olay nedeniyle de maalesef şehadete erebiliyoruz. Üzgün müyüz? Evet üzgünüz. Kırgın mıyız? Evet kırgınız. Kırgınlığımızın sebebi sadece şu. Devlet kırgın olmaz zira. Ama kırgınlığımızın sebebi sadece şu. Biz önlenebilir bir sebepten dolayı çok sevdiğimiz, saydığımız ve bu takımın bir parçası olmaktan şeref duyduğumuz bir meslektaşımızı maalesef kaybetmenin hüznünü yaşıyoruz. Bu sebeple istediğimiz, dilediğimiz bir tek şey var ailelerden. Lütfen hukuka, yasalara uymak amacıyla ve bu bilinçle yetiştireceğimiz çocuklarla ülkemizin yarınlarını güven altına almalıyız. Eğer hukukun, karşılıklı saygının, toleransın, hoşgörünün ve bizim özgürlük sınırımızın, diğer vatandaşlarımızın, diğer kişilerin, doğanın, çevrenin ve hayvanların özgürlük sınırlarının başladığı yerde bittiğini bilirsek ve kurallara yaşama, kurallara uygun yaşama arzusu kararlılığıyla yetiştirilebilirsek eğer, o zaman çok daha iyi seviyelere, çok daha medeni seviyelere hep birlikte taşıyacağımızdan emin olabilirsiniz. Bizim varlık sebebimiz sizin ikamet